Hepinize merhabalar. Bugün hava çok güzel ve ben de çok güzel bir ürünle karşınıza geldim. Propolisli sıvı sabunumla sizin karşınızdayım. Bunu size derhal tanıtmam gerektiğini düşünüyorum. Ben normalde Ersağ sıvı sabununu ve el köpüğünü zaten uzun zamandır kullanıyorum. Ama propolis sıvı sabun evime yeni girdi. Bir 10 gündür kullandığım bir ürün. Nemlendirmesi, bal kokusu, organik oluşu, bu verdiği haz bambaşka. Yalnız içerisinde bulunan propolisi araştırdıktan sonra bu ürünün o kadar doğru bir ürün olduğunu ve şu zamanda en çok kullanmamız gereken bir ürün olduğunu fark ettim ve sizlerle paylaşmak istiyorum şimdi. Propolisin bildiğiniz gibi antibakteriyel, antimikrobiyal özellikleri bulunmakta. Bakterilerle, virüslerle savaşını bilmekteyiz. Mantara karşı iyi gelen tarafını bilmekteyiz. B1, B2, C ve E vitamini bol miktarda bulundurduğunu bilmekteyiz ve bu bildiğimiz faydalar sıvı sabun içerisine yerleştirilmiş Ersağ tarafından ve Ersağ'dan gerçekten gurur duyuyorum şu anda. Bu ürün şu zamanda özellikle ellerimizi dezenfekte etmemiz gereken bir zamanda, korkunç bir virüsle mücadele ettiğimiz bu zamanda evimizden, ofisimizden asla ayırmamamız gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Kullanım şekli, kullanımda verdiği size mutluluk o ayrı bir konu. Eli nemlendirme özelliği mükemmel ama propolis'in bize vereceği katkılar, bunu düşündüğümüz zaman bu ürünün yanımızdan, evimizden hiç ayrılmaması gerektiğini düşünüyorum. Dış kabında kesinlikle zararlı kimyasal bulunmamakta, geri dönüşümü olan bir kutu. %100 organik olan bu ürünü bir de propolisle birleşmesi bu sıvı sabunun bizim vazgeçilmezimiz olduğu anlamına geliyor. Bu üründen bu kadar memnun kalmasam kesinlikle sizlere tavsiye etmem. Memnun kalmadığım bir ürünü bu kadar sizlere övmem. Gerçekten Ersağ'dan gurur duyuyorum. Böyle bir ürünü çıkarttığı için lütfen sizler de bu ürünü kullanın, deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız ve memnun kalacağınızdan %100 eminim zaten. Buna nasıl ulaşırım diyorsanız ben size her konuda yardımcı olmaya burada hazırım. Bana DM'den ulaşabilirsiniz ya da profilde telefon numaram bulunmakta, mesaj atabilirsiniz. Ben size muhakkak geri dönüşüm sağlayacağım. Ürünü size ulaşması için elimden geleni, en hızlı şekilde ulaşması için elimden geleni yapacağım. Bu ürünü lütfen kullanın. Şu zamanda çocuklarımızla keyifli, dezenfekteli günler geçirmemiz dileğiyle.